Umut nedir sizce yarenlerim? <clears throat> Umut. Umut hiçbir zaman gücünü tüketmemek. Eğer bir yolcuysa menzile varacağından umudunu kesmemek. Bir aşıksa sevgilisine ereceği ve kavuşacağından umudunu kesmemek. Devamlı bu gücü içinde tutmak. Kavuşma arzusunu, ipi göğüsleme arzusunu devamlı yüreğinde sağlam tutma. Hatta o güce, o kuvvete zarar verecek her şeyi de çevresinde bertaraf etme. Mesela yeis, üzüntü, umudun en büyük düşmanıdır. O kalbe doğru yürüdüğünde bir aşık ya da ipi göğüslemeye gayret eden yolcu, hedefe varmak isteyen o yeisi tırpanlar yani, yok eder. Ya da ona ne yapar? Onu bertaraf eder. Semtine yaklaş, yaklaştırmaz kalbine. Çünkü kalbe girdiği zaman o, o gücü bir güve gibi adeta delik deşik eder kalbi. O gücü bitirir yani, tüketir. Bundan dolayı da <clears throat> e, bir aşık olsun, bir e, yolcu, hedefe varmak isteyen bir yolcu, e, bunu daha da büyütebiliriz yani. İşte diyelim ki işte bir kervanda bir kişi ya da kervanın başında ya da ortasında, sonunda o kervanla beraber yol alacak, e, menzile erecek. E, bu bir e, umut kervanıdır aslında. Umut kervanı. Hepsi de o kervandaki kişiler umutla yürürler yani. Tabii bahsettiğim kervan bir aşk kervanı olabilir, bir ışık kervanı, bir sevda kervanı. Evet. Bu şekilde bunu manevi olarak düşünebiliriz. Maddi kervanları zaten onları az çok biliyorsunuz siz yani onlardan söz etmeye bile gerek yok. Demek ki umut aslında kalbin direncidir, gücüdür, kuvvetidir.
Ya da diyelim ki bir yol, insanın ayakları gibi. Bir insan mesela e, yol alacak, bir menzile gidecek, ayakları olmayan bir insan nasıl zor gider? Sürünerek giderse umut da adeta bir ayak gibidir. İnsanın ayakları gibidir. O yolcuyu ne yapar? Hedefe erdirir. Evet. Bunun yanında e, umudu başka tasvirlerle nasıl tasvir edebiliriz? Ya da değişik çizgileriyle nasıl tasvir edebiliriz umudu? Mesela bir insan kitap yazacak. <clears throat> Kitabı yazması için bir sürü sıkıntılar yaşıyor. İşte burada umut çok önemli. Hedefe varması gerekiyor ama kişi ne yapıyor? Yoruluveriyor ya. Ya da bazı zamanlar işte değişik sıkıntılar. Ya ben bu işi başaramayacağım diyor. Onun için kaç tane insan mesela kaç tane yazarın romanı vardır, yarım kalmıştır yani. Umudu kesiliyor adamın. Umut bitiyor yani. O umutsuzluğa düşünce <clears throat> ne oluyor? Roman da yarıda kalıyor, şiir de yarıda kalır. Daha büyük deve dişi gibi dev eserler de yarıda kalır. Umut çok önemli. Umudunu yitirmeyen nice alimler var mesela. Kuyulara atıyorlar. Kuyuda diyorlar, diyor ki bana diyor, madem beni diyor hapsettiniz, bana bir defter bir kalem verin diyor. Benim için yeterlidir diyor. Orada kaç tane kitap yazmış mesela. Alimlerden çok insan var böyle. Ya hapishanelere düşmüş mesela yirmi sekiz sene zindan, zindandan zindana sürgün edilmiş, sürüklenmiş, kapatılmış büyük bir zat. Bediüzzaman Hazretleri. Orada umudunu hiç yitirmiyor yani. Umudunu yitirmiyor. O kitaplar öyle yazılmış yani. Dağlara sürülmüş. Dağlarda e, işte kendine meskenler aramış. Şehirde rahat vermiyorlar. Hiç olmazsa orada daha sakin, e, gözden ırak, işte bazı ajan tip adamların, işte etrafında dolaşan o polislerin, jandarmaların verdiği sıkıntıdan dolayı dağlara atmış şeyi. Kendini dağlara atmış yani. Dağlarda feryadını, çığlığını adeta ne yapmış? <clears throat> Hakka yöneltmiş, Hakka arz etmiş. Bunun yanında da sayfalara yazmış, bizlere de öylelikle o hatıralar kaldı. Kaç tane eser? yüz elli küsür eser mesela. Bu umut yolculuğudur işte. Yani bu külliyatı umuduyla yazmış o. Umuduyla. Eğer umudu olmasaydı ne o külliyat yazılabilirdi, ne o kitaplar yazılabilirdi, ne de e, o kişi, e, o büyük zat e, İpi göğüslemeden dolayı mutluluğa erebilirdi. Yani ipi göğüslemiş hem de şahane bir şekilde. Şimdi şu anda o hapishanedeki yazılan o yazılar şu anda nice insanları manevi hapisten kurtarıyor yani. Demek ki hapishanelerde, zindanlarda yazılan o eserler zindandan kurtuluş serenatı, e, senfonisi, şiiri ve namesi gibi ne yapıyor? Bugün insanları manevi zindandan kurtarıyor. Manevi zindandan kurtarıyor. Prangadan, zincirden kurtarıyor. Ve onlara aşk ve sevda aşılıyor. Ee, esaretten kurtarıyor, manevi esaretten, nefsin esaretinden, şeytanın esaretinden kurtarıyor. <clears throat> Demek ki bazı şeyler sebepsiz değil yani. Evet, onlar böyle şömineler, kışın şöminelerin karşısında gerine gerine, göbeğini kaşıya kaşıya böyle, oh deyip böyle e, vücudunun gevremesiyle yayılan, değişik dünyevi arzularla böyle gaşi olan, kendinden geçen mest olan, ondan sonra istediği zaman istediği gibi herzeler çeviren, ortaya koyan kişilerin yazacağı eserlere benzemez onlar. Metafizik gerilim var. Müthiş bir metafizik gerilim. Adeta orada kişi törpüleniyor, bir ok gibi yani hedefe saplanacak bir ok gibi tam pürüzsüz bir ok haline geliyor. Ya da bir mızrak gibi oluyor ki o hedefi on ikiden vuruyor. E, gerilim artıyor. Metafizik gerilim çok önemli. Bu işte o hapishanelerde, zindanlarda olur. Izdırap ve çileyle olur. E, dünyayı da tabii e, ülkeleri de hapishaneye çevirmeler de yine bu da ayrı bir e, o çiledir yine. Ama tabii e, o içerideki çile gibi değildir. Her ne kadar olsa da boyutları arttığı için e, gezdiği dolaştığı yerlerin yine de o dört duvar arasında zindanda perişan ve derbeder olan, ızdırap çeken kişi gibi değildir yani. Bunları bu lütfen bunları kıyas yaparken yani ben de o çileyi çekiyorum, ben de falan deyip de hafife almayalım. Ama oradaki tek şey ne biliyor musunuz? Oradaki asıl şey umudunu yitirmeme yani.
Evet, umudunu yitirmeme e, orada e, o mukaddes davayı sırtına alıp taşımayı ne yapıyor? Kolaylaştırıyor. Umudunu yitirmediği zaman olur bir kişi. Bu mesele. Bu başarıyı ancak öyle elde eder kişi. Ee, bunu daha başka şeylerde de, mesela diyelim ki bir bina yapacak kişi, mimar, e, büyük projelere imza atacak. Burada tabii yarım da kalabilir bu şeyler. Onun için çok böyle projeler yarım kalmıştır. Müteahhitlere verilmiştir, müteahhitler yan çizmişlerdir. Ondan dolayı da e, zavallı oraya giren, o sitelere giren kişiler hep beklerler o site tamamlanacak diye. Hem maddi hem manevi yönden perişan olurlar. E, bu da işte o umudu yitirme ya da daha böyle maddi menfaatler de devreye giriyor ama çoğunlukla aslında temelde umudu yitirme olayı yatıyor yani. Tabii o kişi değişik sebeplerden dolayı yılgınsa, e, şeyse, e, ne derler onu, hayatta ızdırap, acı çekiyorsa, e, bu e, bir de inancı zayıfsa, inancı, e, bu sefer ne oluyor? O zafiyeti onun diğer işlerine de ne yapıyor? Etki yapıyor ve onu ne yapıyor? E, o işinde hakim bırakıyor yani. E, yarıda bırakıyor, bıraktırıyor yani. Bu e, her şeyde var. Daha başka şeylerde de var. Mesela bir kişi okulu bitirecek fakat umudu gidince okulu bitiremiyor yani. Bir türlü mezun olamıyor. Niye? Umudu gidiyor, yeyse düşüyor. Yani bitiremeyeceğim ben bunu. İşte bitirsem de ne olacak falan filan. Demek ki umut çok önemli yani. Arabanın benzini nasılsa umut da öyle. Ziya Gökalp'in bir şeysinde Umut diye, Ümit diye bir yazısında da umudu şeye benzetiyor yani. Kandilin yağına benzetiyor yani. Evet. Şimdi ceryana da benzetebiliriz mesela. Bir elektrik bir lambasının e, ceryanına da benzetebiliriz. Yani o kesildiği zaman her şey bitiyor. Kandilin yağı bitince de yine her şey bitiyor. Öyle bir e, yazısı da var Ümit adına Ziya, Ziya Gökalp'in. Güzel bir benzetme, teşbih de yerinde bir teşbih. Demek ki insan e, umudunu yitirince yağı tükenmiş kandile dönüyor yani. Yani sönüyor bir noktada ama farkında değil söndüğünün. Kör kandille etrafa bakıyor, kör bakıyor, sağır bakıyor, sağır e, oluyor. İşittiğini zannediyor, işitmiyor. Gördüğünü zannediyor, görmüyor. Hissettiğini zannediyor, hissetmiyor. Farkında değil öldüğünün yani. Kandil söndü, hayat kandili söndü.
Beş duyu da çalışmaz, on duyu da çalışmaz, hatta bir duyu bile çalışmaz yani. Bırakın siz, hepsi bitiyor çünkü. Ölü bir insanın neyi çalışıyor Allah aşkına? Tamamen bitiyor yani. Toprak olup gidiyor. Aynı onun gibi. Ama bu bir süreçte o e, da e, toplum içerisinde e, yaşıyormuş gibi yaşıyor. Hayatını sürdürüyor ama ölü yaşıyor. Mesela bir feryattan, bir ızdıraplı bir kişinin gözyaşından hiçbir şey anlamaz yani. Mesela e, bazen e, duyarlılığını tam yitirdiği için mesela bir hayvan e, yanından geçer, tekme vurur ona. Ya da gelir yanına e, o hayvanı mesela tek e, şey istiyordur, açtır hayvan. Bir kedi, bir köpek hor bakar ona. Duyarlılığını yitirmiş yani. Hani duyarlılığını yitirmiş. Daha başka bir dilenci gelir kapıya kovar yani. Duyarlılığını yitirmiş. E, ya da eğer bunlar mesela bir yetki verilirse, mesela diyelim ki bir yerde görev verilirse, orada e, yetkili olduğu ve mahiyetinde olan kişilere de acı çektirir. Izdırap verir onlara. Çünkü şeyi yitirmiş yani, duyarlılığını yitirmiş. Eğer ki mesela bir devletin başındaysa da yandı gülüm keten helva. Bitti yani o millet. Duyarlılığını yitirme, hissini yitirme, e, inceliği yitirme, hassasiyetini yitirme, umudunu yitirmekle at başıdır yani. Umudunu yitiren insan e, demek ki duyarsız oluyor. Ölü bir kalbe sahip oluyor ve böylelikle çevresine de ne yapıyor? Zarar veriyor. E, gerektiği zaman e, masum insanları bile ne yapar? Bir cellat gibi doğra, doğratır yani. Bir cellat gibi doğrar ya da cellatlarına doğratır. E, mazlumlara acı üstüne acı verir ama onların e, hani sağır ve dilsiz cellatlar vardır, duymazlar idam ederken e, zavallı bağırıyor ama o anlamıyor. Çünkü sağır ve dilsiz olduğu için onun e, şeysini anlamıyor. Dilinden anlamadığından, duymadığından, hissetmediği için e, ne yapıyor? Onu kolaylıkla ne yapıyor? Asıp geçiyor. Aynı onun gibi artık o duyarsızlığını yitirdiğinden dolayı e, mazlumlar, masumlar onun için hiç önemi yoktur. Çünkü onların acılarına, ızdıraplarına ortak olamıyor. E, çünkü hissetmiyor. Onlar ne çekiyor, nasıl ızdıraplar çekiyor, bunlardan habersiz. E, tabii bir de bunun yanına bu kişiye işte dünyevi zevkler de falan tadıyorsa, e, dünyaya da e, taması varsa zaten o duyarlılık tamamen biter yani. Hiç kırıntı varsa bile o kırıntı da yok olur gider. Demek ki umutsuzluk insanı e, çoğunlukla e, İnandığı davaya soğut, karşı soğuk, soğutur. İnandığı şeylere karşı bir soğukluk hisseder kişi. Yani inançsız hale getirebilir. Umutsuz insan. Onun için umudunu yitiren, Allah, Allah'tan umudunu yitiren e, ancak kafirlerdir diyor Kur'an-ı Kerim'de. Yoksa müminler Allah'tan ümidini kesmiyorlar. Niye? İmanlı insan umutlu olur. Umutlu insan da imanlıdır. Yani bu umutlu derken tabii biz e, müsbet manada umut diyoruz. Hak ve hakikat e, çerçevesindeki umuttan bahsediyoruz. Yani hani umutlu insan e, imanlıdır dediğimiz zaman e, bizim demiş olduğumuz iman dini çerçevedeki bir iman, iman, inanç. Ama bu diğer meselelerde de yine aynıdır. Umutlu insan mesela bir binayı bitirmeyi asla bırakmaz. İnanır ona. Yani imanı vardır bitireceğine. Hedefe varacak yolcu da umutluysa imanı vardır ki hedefe varacak. Dikkat edin yani o konularda da bir kervan mesela e, yükü götürecek, ulaştıracağı yer var. Umutluysa ona inanır yani. Umudunu yitirmediği zaman inanır. İnandığı zaman da gerçek inanıyorsa da umudunu yitir, şey, e, umudunu yitirmez, hedefe vasıl olur. E bu manevi meselelerde de böyle yani. Bir mesela ehli takva bir insanın manevi arşiyeler verşiyesinde umudu çok önemli. Umudunu kıracak her şeyden mesela kaçınıyor onlar. Büyük zatlar öyle. Hani siz, e, bütün peygamberler umudunu yitirmemişler yani. Ya Rabbi şeyin yardımın ne zaman demiş. Mesela Nuh Aleyhisselam'ın şeysini biliyoruz. Lut Aleyhisselam'ın çektiği çileleri biliyoruz. Ondan sonra Hazreti Musa'nın, Hazreti İsa Aleyhisselam'ın çektiği ızdırapları, Efendimizin çektiği ızdırapları biliyoruz ki artık bilmeyen de yazıktır ona yani ki her yerde bugün var yani bu internette, internette o iki sayfa, üç sayfada ne çektiğini okuyabilir kişi. Yani Efendimizin hayatı her yerde bugün e, söyleniyor, okunuyor, anlatılıyor yani. O hayatı tamamen ne oluyor? Izdırap ve çileyle geçmiş ama umudunu asla, umudunu asla yitirmemiş yani. Umudunu asla yitirmemiş. Sahabiler umudunu yitirmemiş. Selçukiler de aynı şekilde, Abbasiler aynı şekilde belirli dönemlerde umutlarını yitirmemişler. Evet, ondan sonra Osmanlı mesela umudunu yitirmemiş. Bütün o şeyler ayakta kalmasının, yani demek ki milletler de umudunu yitirmeyebiliyor. Milletler de topyekun şahsı manevi olarak ümidini yitirdiği zaman o milletler de ne oluyor? Ee, perişan ve derbeder oluyor. Adeta sonbahar rüzgarı gibi o millet yaprak dökümüne uğruyor. Yani hazan onları da mahvediyor. Halbuki dört mevsimin dördünde de hiçbir de meyve veren ağaçlar gibi adeta umudunu veyahut da güller gibi, yedi veren gülleri gibi umudunu yitirmemeli insan. Hiçbir zaman bu şekilde mevsimler gelse geçse de o yine ayakta kalabilmeli. Mümin öyledir yani. Allah kayyumdur. Hayyül kayyumdur. Mümin Allah'ın sevdiği bir kul olduğundan dolayı onun ahlakıyla ahlaklandığından ki Efendimiz diyor Allah'ın ahlakıyla ahlaklanın. Yani Mevla'nın Mevla'nın gücüne dayandığından dolayı o da dört mevsim ayakta kalabilen, e, yıllarca hatta asırlarca ayakta kalabilen, hatta ebedi ayakta kalabilen bir varlık haline geliyor. Çünkü has kuludur Allah'ın. Mevla onu ne yapıyor? Destekliyor devamlı. Gerekirse Cebrail'le, Cibril'le teyit ediyor. Gerekirse falan. Devamlı bir destek melekleriyle, büyük zatlarla destekliyor ve onu ne yapmış oluyor etrafındaki müminlerle destekleyerek onun gücünü bitirmiyor. Onu hep ayakta tutuyor. Yazdığı eserlerle de yine ayakta kalanlar. Evet, şehitler ölmez. Çünkü umudunu yitirmiyor. Umutlu bir şekilde, inançlı ölüme gidiyor. Umudunu yitirmediği için o umut onu ne yapıyor? Ayakta tutuyor. Yani hay olmanın yolu da ebedi, diri olmanın yolu da umuttan geçiyor. Umut inancı doğuruyor çünkü. Umutla inanç kardeş gibi ya da birleşik, izdivaç eden iki varlık gibi adeta ve el ele iki varlık gibi onun önüne hiç kimse geçemiyor yani ve doğurgan oluyor o. Umut ve inanç birleştiğinde, izdivaca girdiğinde e, ne yapıyor? E, o izdivaçtan da e, güzellikler, e, mutluluklar, şenlikler ne yapıyor? Zuhur ediyor diyelim. Evet. Umut bir şafak gibi adeta. O şafakla ne oluyor? Şafakta <clears throat> güneş ortaya çıkıyor ve her tarafı aydınlatıyor mesela. Ya da umut güneşse iman onun ışığı denilebilir. Ya da iman güneşse umut onun ışığı denilebilir. Birbirinin şeysidir yani. Ee, kardeşi, dostu, arkadaşı gibi yani.
Beraberdir her zaman. Umut gittiğinde iman da gider. İman gittiğinde umut da gider. Onun için ikisini de bir arada tutmak lazım kalpte. Demek ki başarının tek yolu, hedefe varmanın tek yolu, dava adamıysa bile hedefe varmanın tek yolu umudunu yitirmemektir. Umudunu yitiren kişi her şeyini yitirir, her şeyini kaybeder, iflas eder. Allah bizi böyle bir duruma düşmekten muhafaza buyursun. Umudunu yitirmeyen kullarından eylesin. Ve bu güçle, kuvvet ile ona vasıl olmayı, cennet ve cemalullah'a ermeyi nasip eylesin. Beni dinlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum yarenlerim. Sürçülisan ettikse affola.